Uh, fırını da koydum tavuğumu. Akşam yiyeceğim. Neyse sanki birazcık dışarı çıkasım geldi. Birazcık dışarı çıkabilirim. Hmm, tavuğuma da bakarım. Çıksam iyi ederim yani. Ama dur bir dakika saçımı tarayayım da. Öyle çıkayım. Heh, rahatça gidebilirim artık. Acaba neler alsam, dondurma, içecek falan. Ne güzel olur acaba. Hemen gidip birazcık dondurma ve yiyecek alsam. Ya da birazcık havuzda, havuzda güneşlensem. Nasıl olur ki acaba? Merak ettim. Neyse gideyim. Birazcık gidelim. O, o da acaba restoranda yiyesim geldi. Bence restoranda yesem. Ama orada da otel var. Otelin değil mi? Neyse yesem. Üf, restoranda kapalı çıktı ya. Tam da olacağı iş mi ya? Of. Neyse ışınlanarak gideyim. Heh, birazcık şuradan arabaya alayım. Birazcık şey yapmam lazım. Ay cipsi çok sağlıksız. O yüzden elma alalım. Yeşil elmadan da alalım. Hem hiç unutmayayım. Yeşil elmadan da aldım. Ay bunlar ne kadar sağlıksız. Ben şu marketçiye söyleyeyim de birazcık sağlıksız şeyler koy. Su tabii ki herkese yarar. Neyse gazozmuş ama neyse. Aman gazozu fark etmiyor. Gazoz da sağlıksız ama neyse o kadarcık dolu yani. Bir tane sağlıksız şey aldım. Bakkal nerede? Bakkalcı. Neyse ben de öyle getireyim diyeceğim de ayıp olur şimdi. Dur parasını bırakayım. Şuradan alayım. Heh. Neyse artık gidebilirim bence. Gideyim. Ay sonunda gidebilirim. Mektup mu gelmiş? Yo. Ne olmuş ki? Bir şey mi olmuş yoksa? Dur bakayım. Kapıyı. Heh. Bunu artık koyabilirim. Poşeti poşet dışarı atmışım ya neyse. Bir şey diyeceğim. Ben bir şey mi gördüm? Hem gerçekten kokular geliyor biraz. Neyse boş ver. Biraz şey oturayım. İşte açayım. Bir şey gördüm. O neydi öyle? Canavar gelir sanki evime. Uf, korktum ya. O yüzden koşa koşa geldim biraz. Ama gerçekten gördüm. Nerede? Ne olmuş bu ne? Hayır, tavuğumu unutmuşum. Hayır olamaz ya. Uf, telefonum nerede ya? Olacak iş mi bu ya? Uf, neyse hemen gideyim.
Aa, arkadaşım geldi, arkadaşım. E, arkadaşlar video çekiyorum. Video çekiyorum. Yangın çıktı. Yangın çıktı. Çıktı. Video çekiyorum, yangın çıktı. Evet, evet video. Ee, yo, evet video. <laughs> Yangın çıktı. Arkadaşım ne yapıyorsun? Yardımcı oluyor herhalde. E bu yangın nasıl gidecek? Evimin bir köşesinde yangın çıktı. Hastane bir hastane. Aradım. Aradım geliyor. Aradım geliyor. Aradım geliyor. Aradım aradım. Ambulans aradım. Ambulans aradım arkadaşım. Ambulans. Ambulans geliyor. Tamam. E. Bir dakika geç şimdi. Şu evimin yangınına bak. <laughs> Yangın, yangın, yardım edin. Arkadaşım kaç, kaç, kaç. Eh. Niye gel? <laughs> Niye gelmedi? Niye gelmiyor? Gelmiyor. Niye gelmiyor ya? Tamam tamam. Zaten başım dönüyor ya. Bayılıyor ya. Yürüyor. Eee. Ay yarabbim, içeride bayılıyor ya. Sanki oyun oynuyoruz. Niye içeriye geçiyorum? Yangın çıktı diyorum. Anlamıyorum ya. Bayıl diyor. Yemin ediyorum gerisi kaldı. <laughs> Ya Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, Büşra videoyu bozdu. Büşra niye videoyu bozdun? <laughs> Bayıl diyor, içeri geç diyor. E zaten bayılacak. Allah sen ne yapmasın. Neyse videomuza geç. Eee ve bacağım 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 <laughs> bacağım. Kafam musluğun içine girdi ya. Dur bir dakika. Bir dakika. Aa, buzdolabının içine girdim. Hayır. Buzdolabının içine girdim. Arkadaşlar buzdolabının içine girme yolu. Buzdolabının içine al arkadaşlar. Arkadaşlar ama buzdolabına girsem daha iyi ya. Eee. Buzdolabına ambulans geldi. Eee. Ve ambulansta ben. Hadi bakayım hastaneye yolculuk. Ne olur tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ne olur ya. Hastaneye geldik. Ve hastaneye gidiş. İlk yatağıma gitmem gerekmiyor muydu? İlk İlk <laughs> yatağa gitmem gerekmiyor muydu? Dur bir dakika. Gerekmiyor muydu? İlk yatağa gitmem gerekmiyor muydu? Acaba kaçım ne olur? Acaba. Ve ameliyathaneden çıkışım. Bu ne ya Rabbim? Bismillahirrahmanirrahim. Nereye gitti? Allah'ım sen bana sabır ver, yemin ediyorum o. Hay ya Rabbim, yatağıma geri yattım ya. Ameliyathaneden çıkış. Yatağıma gidiyorum. Dermişim. Ya niye ya? Anam. <laughs> Şimdi röntgende duruyorum. Hay yarabbim bana bir erkek ve kız doktorun burada ne işi var? Erkek ve kız. Ne oluyor diyor ya.
Durum nedir diyor ya, evimde yangın çıktı diyorum, anlamıyor muyum? Ve benim doktora ne değişim? Ya doktor niye röntgene girdi acaba? Sorabilir miyim? İç kemiğin kırılmış. Ne? Tövbe bismillahi. O zaman niye doktora tamam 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 değiş. Yatağımda bu değişik posta yatışım. Hemen. Ve benim değişik posta yatışım. Acıktım mı diyor ya. Doktora. Yo değişim. Acıkmadım ben ya. Neyse evime gideyim. Doktor için verdiği eşyalarımı alıp orada kalmam lazımmış. Ay bir tane daha hasta var herhalde. Neyse. Neyse gideyim ben. Bu şekilde varırım herhalde. Evime gideyim bari. Üf, evim de ne kötü. Bu ne? Bu evim ne hali ne? Bu ne biçim ev? Evim yanmış. E, bunu kim yaptı? Ya evimin güzelliği gitti ya. Bu evin hali ne ya? Ee, öf öf. Bu evin hali ne? Evim yandığına kül oldu. Hala yanıyor ya. Hala yanıyor ya. Öf. Öf, doktora da yalan söylemiş olacağım şimdi. Eşyalarımı almadan gidiyorum. Öf, çok kötü oldu bu. Hemen gideyim. Hemen hızlı. Nerede bu doktor? Doktor da kaybolmuş herhalde. Hay yarabbim bana sabır ya. Aferin doktor. Doktor aferin sana. Hey şu doktoru alayım ya. Uf. Şimdi başıma iş geldi. Evim yandı, kül oldu. Herkes duysun. Ehehehe. Ve geçerken bu fakir kızı görmem. Hay yarabbim kafana ne taktın sen? Kıyamam sana. Geçen bakayım buraya. Gel. Ben sana kıyamam. Kıy Kucağıma gelmemesi beni sinirlendi. Lütfen yardım edin. Boh yardım edeyim sana. Benim yanıma gelmeyen kim? Küçük ya. Ya orada birileri varmış. Ne yapıyorum lan? Ve bir zengin arabasına binmem. Ya bir yangın geçirdim ben. Neler yaşıyorum bugün ya Rabbim ya. Akşam olacak yemin ediyorum ya. Of. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyor bu? Allah'ım ya Rabbim bana. Kedicik in sana görüşürüz demesi. Ve ben de sana goodbye demem. Bye. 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 Torku bitmez. Hesabım da budur arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Ve şimdi bacağımı kırmam. Hay yarabbim bana sabır, daha yangın yeni çıktı.